Evet, şimdi bir önceki videomuzda Instagram'daki takipçilerinizi arttırmayla alakalı video paylaşmıştık. Şimdi de arkadaşlar aynı sayfamızda, aynı postlarımızda beğenilerimizi arttırma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Burada paylaşmış olduğumuz birçok farklı post var arkadaşlar. Ve bu postların görmüş olduğunuz gibi beğeni sayılarını görüntüleyebiliyorsunuz. 200, 188, 159 tarzında beğeni sayılarımız var. Gelin sizlerle beraber bu postların beğeni sayılarını arttıralım. Bu işlem için de ben smm.com.tr sitesini kullanıyorum arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Yine aynı şekilde bu sitede de tüm sosyal medya platformları var ve aktif bir şekilde ücretsiz de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Buradan ücretsiz üye butonuna tıklayıp siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında Instagram hesap bilgilerimizi girmiyoruz arkadaşlar. Direkt buradan sıfırdan bir hesap oluşturup geri gelip giriş yapıyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Direkt siparişimizi verelim. Daha sonrasında ücretsiz nasıl bakiye kazanabiliriz? Sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Tıkladık kategori bölümüne. Burada bakın videonun başına belirttiğim gibi tüm sosyal medya platformları yer alıyor. Ben yine Instagram bölümüne geldim. Instagram'da beğeniler, takipçiler, izlenmeler, canlı yayın izlenmeler, kaydetme, keşfet etkili hizmetler tarzında birçok seçenek var. Buradan beğeni kategorilerinden herhangi bir tanesini tıklayacağım. Örneğin Türk beğeni kısmını seçtim. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçeceğim. Bakın birçok servis var. Hatta son 3 gönderiye beğeni, yorum, kaydetme gibi keşfet açıcı hizmetler de var. Bunlara da bakabilirsiniz. Biz gösterme amaçlı yapacağımız için şöyle bir tanesine tıkladık. Geldik Instagram hesabımıza. Hemen bir tane postumuzu seçelim. Şöyle az beğeni alan bir tane postlarımızı seçelim. Örneğin mesela şu 159 tane beğeni almış, seçtim bunu. Hemen yukarıdaki bağlantımın tamamını kopyaladım ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim beğeni adedini buraya gireceğim. Örneğin 1000 tane beğeni göndermek istiyorum. Yazdım 1000'i. Hemen direkt sipariş butonuna tıklayıp mevcut beğenimin siparişini site içerisinden oluşturmuş durumdayım. Artık benim şu anda bu postuma 1000 tane beğeni gelecek ve totalde 159 yerine 1159 tane beğeniye ulaşmış olacağız. Sizler de bu işlemi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunun için ister bakiye ekle kısmına tıklayıp buradan bakiyenizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemleri var, kullanarak bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada da sitenin bizlere verdiği davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinizi birini seçip bakiye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeyi site içerisinde kullanabilirsiniz. Siparişe bölümünden önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sisteminden de sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Artık beğenilerimizin sayfamıza gelmesini bekleyeceğiz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bunlar zaten gelmeye başlayacaklardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.